Alo.
Alo.
Ne oldu lan, gece göt oldun mu daha aramadın?
Regaipciğim, Regaib kandilin kutlu olsun.
Allah'ın edeni seviyorsan siktir git bak.
Bak be, bak be.
Akçadağ'dayım. Ortalık çok serbest. Gelmiş geçmiş sorarım bak.
Bak be, bugün seni sikmeyeceğim, rahat ol.
Lan siktir git lan.
Bugün kandil seni sikmeyeceğim.
Amına soktuğumu.
Oturma koltuk götüne girmesin bugün.
Millete karı kız dalanır özel numaradan. Bana amına kodum senin gibi sik kafalı Japon askeri dalanıyor. Siktir git lan.
Oğlum beni bu da aramıyor. Keşke beni arasa.
Söyleme lan oğlum.
Alo.
Zaman geçiyor.
Alo.
Alo.
Sen kimsin lan?
Ben Hüsamettin Cabbazoğlu.
Amin amin. Bir de konuşmayı bilsen.
İşte öyle.
İşte öyle, ne yapacaksın? Niye arıyorsun lan sen?
Sen kimsin?
Sana ne lan, ben kimim?
Şey diyeceğim de Regaib senin götüne çok mu giriyor ya? Götün kocaman olmuş.
Vallahi mı? Nereden bildin?
Ha, gece bende değil miydin?
Vallahi mı? Amına koydum, bu sizin yurttandır ha.
<laughs> Bak götünün büyük olduğunu bilince nereden bildi?
Şu an elindeki telefonu al götüne sok, ben de derse gireyim.
Anne anne beni sordurma Regaib.
Arama sikerim seni.
Oturdurma beni götüne sokarım ha.
Lan siktir git lan.
Adamın canını sıkma lan.
Siktir git lan.
Göt.
Göt.